Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar çok güzel Tycoon oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karşı tarafta bizim arkadaşlar bizim şirketimize rakip arkadaşlar McDonald's şirketi var. Solda da arkadaşlar McDonald's şirketi var ve arkadaşlar biz bugün kendi arkadaşlar şirketimizi kuracağız ve arkadaşlar bunlara karşı rakip olacağız ve bunlardan daha güzel arkadaşlar böyle hamburgerler falan filan üretmeye çalışacağız arkadaşlar. Kendi restoranımızı kuracağız bugün ve gerçekten arkadaşlar çok güzel olacak, inanılmaz güzel olacak yani. Şu anda 55 coin'imiz falan filan var. Şuradan dropper falan filan alacağız 70 dolar olduğunda ve arkadaşlar hani gerçekten hani şu ana kadar oynadığımız arkadaşlar en iyi Tycoon'lardan bir tanesi olabilir. Hani bu tarz böyle restoran Tycoon olarak arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok ayrıntılı, çok güzel, değişik değişik bir sürü şeyler var. Şimdi 75 dolarımız oldu sanırsam, şöyle alalım, tamam. Oha. Colorizer renklendirici diyor. Burada da metalizer diyor. Materyaller falan filan var sanırsam. 650-500 dolar. O bir dakika, şu ileride bir bak renkli bir şey var abi. Bak şurada da bir şey var abi. Aynen bunlar sanırsam buraya gelecek. Aynen tamam, güzel abi. Burada duvarlar falan filan arkadaşlar. Zaten hani biliyorsunuz ki bizim Tycoon'larımızda arkadaşlar biz tamamen oyunu bitiriyoruz. Yani hiçbir şekilde arkadaşlar şey yapmadan böyle yarıda bırakmadan arkadaşlar bitiriyoruz. Zaten hani biraz şöyle bir para kastıktan sonra arkadaşlar bayağı ben böyle dropperları falan filan aldıktan sonra arkadaşlar bayağı beni para biriktirmeye bırakırız. Bayağı da iyi olacağını düşünüyorum yani. Daha fazla arkadaşlar bu arada hani böyle Tycoon videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bana önerebileceğiniz güzel Tycoon'lar falan filan varsa böyle heyecanlı heyecanlı arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin yani. Şimdi 121 dolarımız oldu. 150 dolarımız olsun. İkinci dropper'ı da alalım. Bu arada abi burada 80 bin cash falan filan var abi, o değil de çok pahalı ya. Daha demin arkadaşlar ben oyuna girdiğine baktım. <laughs> Direkt fiyatına baktım yani. 1649 Robux nedir abi? Yani arkadaşlar şu anda biz 80 bin dolar para biriktirdiğimizde burada direktmen direkt arkadaşlar mesela 1649 Robux'luk değerinde arkadaşlar bizde para olmuş oluyor. Yani bu inanılmaz bir şey bence. Gerçekten inanılmaz bir şey bence. Biraz bekleyelim bakalım, o para bayağı bir hızlı artmaya başladı. Şunu alalım. Upgrader var. Upgrader'dan sonra acaba birkaç bir şey daha alabiliyor muyuz acaba? Bakalım bakalım, şöyle bir 300 dolar falan filan biriktirelim arkadaşlar. Bakalım. Bu ilerideki Wals'tı. Mega Dropper, aynen Mega Dropper abi. Şu Mega Dropper'ı mesela alsak aşırı iyi olur abi ama acaba şey var mı mesela şurada ikinci olarak mesela şöyle bir tekrar arkadaşlar dropper koyabiliyor muyuz acaba? Dropper koyma mekanı çıkacak mı acaba? Neyse bunu tamamladıktan sonra büyük ihtimalle görürüz yani. Kaç dolarımız oldu? 204 dolar. Tamam güzel abi. Upgrader'ımızı alacağız. Upgrader'ımızı ve 10 numara para kazanacağız abi. Çılgınlar gibi para kazanacağız arkadaşlar ve paraya para demeyeceğiz abi. Şöyle alalım. Gelsin abi. O, şu büyük küpler aşırı fazla para veriyor abi. Bak şimdi. Çat direkt dolar artıyor. Hop şöyle alalım. Hadi 300 olsun abi.
Hadi 300 ol, hadi 300 ol, hadi 300 ol, işte bu, tamam. Hop upgrader. Oo abi çok iyi. Kaç kaç, oha direkt 40-50, oha. İnanılmaz fazla artıyor abi. Baksanıza şuna. Keşke 880 Robux'umuz olsa direkt şunu alsak. O değil de arkadaşlar hani buradan böyle para almak yerine hani biraz daha hani böyle çakallık yapıp biraz daha böyle arkadaşlar şey yapıp direkt hani buradan upgrader falan alabilirsiniz ya da oyunun arkadaşlar diğer şeylerini alabilirsiniz. Mesela upgrader alırsınız. Oyun mesela der ki oyunun sonlarına doğru der ki bir tane daha dropper alabilirsin der mesela Robux parasıyla. Onları falan alırsın. Mesela aynen parayı arkadaşlar ikiye katlama 250 Robux mesela. Şu ikisini alsam var ya inanılmaz hani fazla para gelir yani. Mesela arkadaşlar şu ikisini alabilirsiniz. Mesela şu, direkt şuna 80.000 cash vereceğim. Açıkçası ben arkadaşlar 320 Robux vererek direktmen 10 numara şey yaparım yani 330 Robux vererek. Şimdi şunu alalım. Direktmen easy 1000 dolarımız oldu yani görmüş olduğunuz gibi. Daha olmadı da birazdan olacak yani. Bekleyin bakın. Bu arada arkadaşlar ortada garip bir şeyler parlıyor. Orada da garip böyle bir şeyler falan filan satılıyor. Onları da inceleyeceğiz. Bu arada rakip firmalara falan filan gideceğiz arkadaşlar. Onlarla savaşacağız yani. Şöyle yapalım bakalım. Şu anda arkadaşlar biz çakallık yapıyoruz abi. Yavaş yavaş bekliyoruz abi. Yavaş yavaş böyle sakin sakin bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir etraf sakinleşsin. Etraf arkadaşlar şöyle bir dost bir ortamı olsun arkadaşlar. Ben şu anda böyle biraz para biriktiriyorum. Daha sonrasında 10 numara savaş dönecek abim. 10 numara 5 yıldız savaş dönecek abi. <laughs> Ne kadar caniyim. 305 tamam, bir dakika. 1150 dolar aynen. Direkt 1150 dolar yapalım. Direkt şunun ikisini alacağım abi aynen. Direkt ikisini aynı anda alacağım. Şöyle biraz bekleyelim bakalım. Şuralardan gideyim. O değil de şu Mega Dropper az daha şurada olsa bence daha güzel olurdu. Çünkü upgrader'ın içinden geçmeden arkadaşlar direkt buraya düşüyor. Aslında biraz daha bir yönden iyi, daha hızlı para gelir ama şunun içinden geçse daha fazla para gelir. Bence biraz orada sıkıntı var yani ama şuradan da bir upgrader alsak ya da şurada arkadaşlar bir tane daha Mega Dropper var abi. Onu alsak çok iyi para kazanırız yani. Vallahi harbiden çok inanılmaz para kazanırız yani. 1050 saniye sanırsam oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yo 1150 idi değil mi? Aynen şunu alalım. Şöyle gidelim. Şimdi ilk olarak Colorizer alıyoruz abi. Oo bir dakika, bu ne? Oo abi. Renkli. Çok iyi. Siyah. Siyah gidecek şimdi. Abi çok iyi değil mi? Abi çok iyi. Parada bir hızlanma var mı? Sanırsam daha fazla para geliyor. Bilmiyorum ama bir dakika. Mavi yapacağım abi bunu. Aynen mavi aks. Bir dakika şöyle karışık yapsam. Karışık karışık olsa abi aynen. Neyse abi şöyle pembe de kalsın abi ya. Bir de Metalizer alıp bu ne abi? Bir dakika şuna tıkladım. Oo abi çok iyi, bir dakika. Metal yaptım.
Parlıyor direktmen. Oha çok iyi, bakayım ne kadar para geliyor. Para biraz daha hızlı geliyor arkadaşlar sanırsam, bakayım. Aynen, para arkadaşlar eskisine göre biraz daha fazla geliyor gibi. Biraz daha kaliteli yaptık çünkü arkadaşlar malzemeleri falan. Bayağı iyi oldu abi, aşırı iyi oldu. Gidelim bakalım, şuradan bir tane duvar alalım. Ve burada window frame'ler falan filan var arkadaşlar. Asıl böyle mekanı kuracağımız yer belli oldu yani. Aynen, pencereler abi. Sanırsam başka arkadaşlar bir herhangi bir dropper alma yeri falan filan kalmadı arkadaşlar. Tamamen hani buradan para kazanacağız yani. O zaman arkadaşlar ben hani biraz para biriktireyim. Daha sonrasında arkadaşlar böyle bir bayağı bir 80 bin 100 bin dolarımız falan filan olsun arkadaşlar. Böyle hep beraber hepsini satın alalım. Şu anki arkadaşlar en son hali bu ama başka alınacak bir şey yok değil mi? Tekrardan şöyle bakıyorum, dropper falan filan sağda solda böyle saklanmış bir şekilde <laughs> var mı diye, sanırsam yok. O zaman arkadaşlar hemen ben para biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tam olarak 53 bin dolarımız var arkadaşlar. Hemen 53 bin dolarımızı çektik ve buradan arkadaşlar biraz böyle pembemsi böyle ya da koyu kırmızı yapalım abi. Daha sonrasında buradan da parlağı seçelim arkadaşlar. Biraz böyle tiplerini değiştirelim. Şimdi arkadaşlar tamamen arkadaşlar McDonald's'ı satın alacağız ve agalarla beraber oynuyoruz. Adamın dibisin agam. Şimdi şöyle bakalım, duvar alalım. 500 dolara bir tane duvar aldık. Ondan sonra 3. duvar. Oha bayağı büyüdü abi. Arkaları falan da büyüdü. Direkt alalım abi buraya. Oo abi aşırı güzel oldu. Şey alalım. Giriş yeri alalım. Tamam. Halıları döşeyelim. Abi çok fena oldu yalnız burası. Bir dakika, masalar. Abi aşırı güzel oldu. Vallahi bile var ya. Bittiniz oğlum. En iyi firma benim firmam. En iyi hamburgerci ben olacağım. Şuradan hemen masaları falan filan abi şöyle girişler. Oha. Girişleri de direkt adam girdi gibi. Mesela birisi arkadaşlar buradan girdi gibi direkt karşısına bu çıkıyor. Bir insan biraz böyle uzaklaştırır. Direkt buraya koyduk. Neyse. Bir tane arkadaşlar buradan satın alma yeri yapalım. Tamam. Burada böyle tasarımlar falan filan alalım. Buraya cihazlar falan, buraya da masalar ekleyelim abi. Şöyle bayağı bir masa olması lazım. Çünkü ne kadar çok masa o kadar çok müşteri. O buraya direkt oldu. Tamam şimdi şöyle bakıyorum, bir dakika, şurada alınacaklar var. Şu anda burada alınacak kaldı mı? Sanırsam şurada dışarıda bir tane alınacak kaldı arkadaşlar. Onu da alalım. Daha sonrasında içeri doğru gidelim. Aga uçtum diye. <laughs> Aga uçtum diye. Bir dakika şöyle gidelim. 1000 dolar diyor. Tamam hop 1000 doları aldık ve sanırsam bir dakika şöyle aynen. Sanırsam arkadaşlar logo mogo falan filan tamam. Çatıyı matıyı alıyoruz şu anda. McDonald's logosunu aldık tamam. İkinci çatıyı aldık. Üçüncü çatıyı aldık. McDonald's yazısını aldık tamam. McCafe yazısını aldık tamam. Başka bir şey kalmadı sanırsam aynen. Şöyle bakıyorum hepsi Robux'ta diğerleri. Tamam şöyle hemen içeriye doğru gidelim de. Bu arada yolda bir şey var abi, bu ne? Parking diyor. O, araba parkı yeri de var bizde. Oha. Oo, araba park yeri de aldık abi. Şimdi insanlar artık arabalarını falan filan park edebilecek abi. Bana pizza lütfen diye. <laughs> Bana pizza lütfen. Getiriyorum.
Bekle biraz. Sabırsızlanma. <laughs> Daha yeni açtık burayı. Daha yeni açtık. Sabırsızlanma. Şimdi kasiyer. O kasiyer satın. Oha, kasiyer de aldık. Çalışan alıyoruz şu anda buraya. Tam oha, duvar aldık buraya. Bir tane kapı aldık, tamam. Bir tane monitör alalım arkadaşlar şuraya. Monitör nerede şu an? Tepeye monitör aldık, tamam. Bir tane daha monitör aldık. Şimdi üçüncü monitörü de aldık. Tamam, içeri girebiliyoruz. Oha. İçeride fire var. Bu ne? O ızgaralar falan filan abi çok iyi. Bir dakika şöyle alıyorum. Dondurucu. Tekrar dondurucu. Başka bir şey yok sanırsam değil mi? Tamam. Şöyle çıkalım. Daha sonrasında başka bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Bitti mi bu arada? Yoksa bitti mi yoksa var mı daha? Aga baksana. Şöyle bakıyorum. Aga arkadaşlar bu arada bitirdi sanırsam. Bir dakika, yanlarda falan var mı? Yok sanırsam bitti abi. Şöyle yok aga bitti diyor. Oo abi. Şirketimizi dikeriz. 15.000 dolar keşimizde ekstradan kalır abi. İşte bu diyorum ya. İşte bu diyorum abi. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kasiyerimin yanına gideyim. Şöyle bir havamı atayım diyeyim. Ben bu firmanın sahibiyim abi. Sakin olun. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Bana firmanın sahibi olduğum için bana en kral hamburgerden 5 kat tavuk 5 kat etli yollayın lütfen. Tamam. Şimdi ben içeri gireyim. <laughs> Abi ne kadar cani patron. Sırf patron diye beleş hamburger yiyorum abi. Neyse. Aga grup açsana. Açacağım. Grup açacağım. Çok yakında. Şu anda arkadaşlar çok yakının da yakında %90 tamamlamak üzere %100 olduğunda grup açılmış olacak. O derece yakın. Şimdi şöyle bakalım bakalım. Başka neler var abi, şöyle bakalım. Başka sanırsam aynen harbiden bir şeyler yok abi. Şu anda geri kalan şöyle 5000'imizi de çekelim. 20.000 dolarımız oldu arkadaşlar. 20.000 dolar. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle Tycoon videoları istiyorsanız arkadaşlar bunu aldık. Aa, bunu almamışız. Ana. Aa, aldım vallahi billahi aldım. Oha. Yola aldık tamam. Ben diyorum ki burada bir şey eksik ama ne? <laughs> Burada bir şey eksik ama ne? O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle Roblox Tycoon videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Tycoon videoları hep böyle 1 saat 2 saat sürüyor arkadaşlar. Böyle para biriktirmesi falan filan gerçekten çok uzun sürüyor. Sizler için arkadaşlar bekliyorum ve biliyorsunuz ki Tycoon'ları arkadaşlar bitirmeden bırakmak yok diyoruz arkadaşlar. Bizim bu Tycoon sloganımız artık. Bitirmeden yok. Like atmayı unutmayın. <laughs> Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.